Geniş kitlelere ulaşmayı sürdürüyor. Siz de firmanızın geniş kitlelerle buluşması, tanınır ve bilinir olmasını istiyorsanız adanın gerçek takipçili, en çok izlenilen ve okunan Kanal T sosyal medya platformlarında, web sitemizde, televizyon ve radyomuzda reklamlarınızı hazırlayalım. Firmanıza özel sosyal medya hesaplarımızda, kanalt.com'da, televizyon ve radyomuzda sizin için en doğru platformda reklamlarınızı hazırlayalım. Görünür, bilinir ve tanınır olun. Hedef kitlenize ulaşın. Reklamlarınız için bize ulaşın.
Kanal T ekranlarında Gündem Özel devam ediyor değerli seyirciler. Birazdan Profesör Doktor Vedat Yorucu ile bir telefon bağlantımız olacak ve mevcut ekonomik durumu değerlendireceğiz kendisiyle ama önce sıcak haberleri paylaşalım sizinle değerli seyirciler. Turizm Bakanımızın açıklaması vardı. Turizm sektörü aşılanıyor şeklinde ki oldukça önemli bir haberdi bu. Özellikle turizm sezonunun da başlamasıyla beraber mevcut durumun kotarılması, bu sezonun kazanılması bağlamda sektör çalışanlarının aşılanması büyük bir önem taşıyordu ve nitekim bu bağlamda Sayın Ataoğlu sektörün bu sezonu kaybetmemesi için çalıştıklarını ifade etti. Bu çok önemli bir haberdi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim değerli seyirciler. Öte yandan bir başka önemli haber yine Rum kesiminden geldi. Nikos Anastasiadis'in bir açıklaması oldu. Jane Holl Lute'un söyleyeceklerini işitmeyi bekliyor şeklinde bir haber düştü bültenlere. Bunu paylaşmak istiyorum sizinle. Anastasiadis, Birleşmiş Milletler'in BM kararları, uluslararası hukuk ve genel sekreterin yetkileri temelinde Kıbrıs müzakerelerine ortak zemin ve çerçeve belirlemek için ne yapmak niyetinde olduğunu işitmeyi beklediklerini açıklamış. Tabii bu önemli bir açıklamaydı. Rum kesiminin de özellikle AB'ye bir takım baskılar yaptığını biliyoruz.
Kıbrıs konusuyla ilgili ve bir taraftan da Lut'un mevcut açıklamalarının ne olacağı da Rum tarafından merakla beklenen bir başka önemli haber olarak dikkat çekiyor. Bu arada Ercan Havalimanı'nda e-gümrük pilot uygulaması da başladı. Bunun anlamı nedir? Onu da söyleyelim size. Amaç en geç 1 Ocak 2022 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki tüm gümrüklerde e-gümrük sistemine geçmek ki bu çok önemli bir gelişme olacak değerli seyirciler. Eğer başarıyla uygulanabilirse ve artık daha sistematik bir yapıya kavuşmuş olacağız. Bu da büyük bir önem taşıyor. Bu arada akaryakıtlarla ilgili de önemli bir haber var. Akaryakıt şirketlerine 15 günlük bir süre tanındı. 15 gün içinde otomasyon sistemine kaydolmayanların lisanslarının iptal edileceği açıklandı ve telefon attığımızda Profesör Doktor Vedat Yorucu var. Merhabalar efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Bugün kan bağışında da bulundunuz.
Evet, doğrudur.
Birazcık yorgunsunuz ama bizi kırmadınız, programımıza yine de katıldınız. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim. Kuzey Kıbrıs Türk Kızılay bugün Cumhurbaşkanlığı Sağlık Komitesi'nin girişimleriyle Cumhurbaşkanlığı Sağlık Komitesi'nin tertiplediği kan bağışı, Talasemiya Derneği'ne kan bağışı düzenledi. Burada bizler de gönüllü olarak biliyorsunuz, üniversitemi temsilen, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni temsilen bulunuyorum. Ben de kan bağışı yaparak katkı koydum. Tüm halkımıza çağrımızdır. Onlar da Kuzey Kıbrıs Türk Kızılay'a bağlantı kurup kan bağışında bulunsunlar. Çünkü talasemiya hastalarımızın gerçekten bu pandemi döneminde kana olan ihtiyaçları artmıştır. Bu bir sosyal sorumluluktur. Katkı koyan vatandaşlarımıza da ben Cumhurbaşkanlığındaki Sağlık Komitesi'ndeki arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Evet, çok. Evet, özellikle sizin görüşlerinize büyük bir kıymet veriyoruz. Ekonomiyle ilgili olarak çok önemli çalışmalarınız da yıllardır devam ediyor. Efendim, bu dövizle ilgili konuya ben birazcık değerlendirmenizi isteyeceğim bugün. Çünkü ekonomik olarak pandemi süreci içerisinde ne yazık ki beklenen düzelmeyi alınan tedbirlere rağmen sağlayamadık. Bir taraftan da dövizdeki dalgalanmalar belimizi çok fazla büküyor. Bu konudaki değerlendirmeniz nedir? Neler tavsiye edersiniz borç batağındaki insanlarımıza?
Şimdi efendim biz biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ekonomik gelişmelere bağlı olarak paralel bir gelişim gösteriyoruz ekonomimizde. Çünkü Türkiye'deki ekonomik gelişme bizim ekonomimizi direkt etkilemektedir. Çünkü ekonomimizin büyük bir kısmını ithalat ihracatımızı Türkiye üzerinden yapıyoruz. Aynı zamanda turizm olarak turizm gelirlerimizin büyük bir kısmı Türkiye'li ve Türkiye üzerinden gelen yabancı turistlerden karşılanmaktadır. Şimdi Covid-19'un salgına dönüşmesi sadece Kuzey Kıbrıs'ı değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de kapanmasına neden oldu. Orası da kapandı. Orada da uçuşlar iptal edildi. Sadece ülkemizde değil, Türkiye'de de aynı şekilde olumsuz ekonomide gelişmeler yaşandı. Turizm, yükseköğrenim sektörü özelde bizde ve emlak ve inşaat sektöründeki, ki bunlar lokomotif sektörlerimizdir, bir etkilenme oldu, negatif etkilenme oldu. Bunun maaş kesintileri, alım gücünün düşmesi, reel sektörde yavaşlama olduğu izlendi yani. Hem Türkiye'de hem de bizde. Ancak biz şanslıyız ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti geçtiğimiz yıl 750 milyon Türk liralık katkı sağladı. 2021-2022 Ekonomik ve Mali İşbirliği Milletler Arası Anlaşma tahtında 26 Mayıs 2020 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı arasında imzalanan bir 2 Haziran 2020 tarihli mutabakat zaptı var. Ona bağlı olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir yıl için 2,5 milyar Türk lirası bir kaynak aktaracak ki bu kaynak akışı serbest bırakıldı. Yavaş yavaş para geliyor. Bunun dışında bir de biliyorsunuz 21 bin civarında aşı şeyden geldi, Avrupa Birliği'nden geldi.
Evet.
Türkiye'den de yaklaşık olarak 100-150 bin civarında bir aşı geldi toplamda. Son partide gelen aşı miktarının 50 bin olduğunu işittim. Para desteğinin yanında bize bir de aşı desteği veriyor Türkiye. Şimdi reel sektördeki ve KOBİ'lerdeki tıkanıklığın bir kısmını mali katkı sağlayarak ve aynı zamanda kamu maaşlarına ve emekli maaşlara maaş desteği sağlayarak enflasyondaki mağduriyetin giderilmesi, Türk lirasından kaynaklı kur kaynaklı değer kayıplarının önlenmesi için ve enflasyonun daha fazla artmaması için, faizlerin daha fazla yükselmemesi için bir takım girişimler yapılıyor. Yeterli midir derseniz çok yeterli değil. Ama bu ülkede tabii ki biliyorsunuz ki bankacılık sistemi kredileri veren ve daha sonra bu kredilere faiz uygulayan bir uygulama var. Faiz oranlarındaki artışa paralel olarak döviz borcu olanlara yapılandırma geldi. Devlet de bu dönemlerde sosyal sigorta ve ihtiyat sandığı desteği verdi. Devletin verdiği desteğe karşılık aynı özveri bankalar sektöründen özellikle kredi faiz hadlerinde makul oranda en azından bir süreliğine bir indirim yapılması beklentisi vardır kamuoyunda. Yani biz iktisat çevresi bunu bekliyoruz ki 2021 yılı içerisinde IMF %3.4, Dünya Bankası %2.6, OECD de %3.3. Toplamda baktığınızda bundan ortalaması %3'ün üzerinde bir büyüme beklenir. Bu küresel bir büyüme beklentisiydi. Bunu revize ettiler şimdi. Aşılanma çoğaldı sonunda Avrupa ve Amerika'da. 2021 yılında %5.2 IMF'nin beklentisi, OECD'nin %5, Dünya Bankası'nda %4.2. Bunların çerçevesinde Türkiye'deki büyüme oranının %5'in üzerinde olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü Türkiye yükselen ekonomiler arasında yer almaktadır. Buna paralel olarak faizlerin artması enflasyon oranında da bir artışa neden olmuştur. 2020 yılının son ayında, yıl itibariyle söylüyorum, daha bunlar resmi olarak yayınlanmamıştır ama enflasyonun %15.03 olarak ortaya çıktığı tespit edildi. Bu fiyat artışlarına paralel olarak özellikle bazı mallarda daha fazla bir oransal artış var. Örneğin mobilya ve ev aletlerindeki artış %26'dır.
Evet.
Ulaştırmada %21.68'dir. Sağlıkta %21'e yakındır. Bu sektörlerde fiyat denetiminin sağlanması için ilgili bakanlıklar tedbir almalıdır. Buradan çağrımız olsun iktisatçılar olarak. Dış ticarete baktığımızda 2019 yılında 82.4 milyon dolarlık ihracatımız vardı. Pandemiye rağmen özellikle süt ve süt ürünlerinde hellim başta olmak üzere ve bunun dışında narenciyede iyi bir rekolte elde ettik. Allah yüzümüzü güldürdü. 82 milyondan 101.1 milyona çıktı. 101 milyon dolara çıktı. İhracat %22,5 arttı. İthalattan oldu. Pandemide gelir daraldığı için 2019 yılında 1,5 milyar dolar ithalatı olan Kuzey Kıbrıs'ın ithalatında %23 azalma oldu. Yani 1 milyar 220 milyon dolara geriledi. Bu da 350 milyon dolar tasarruf demek. Hem 350 milyon dolar tasarruf yaptınız siz, hem de bir takım kayıpları yaşandığı için bu kayıpların karşılığında Türkiye Cumhuriyeti size 2,5 milyar TL veriyor. Bu önemli bir şeydir. Yakıt mesela 170 milyondan 89 milyona geriledi. %47 düştü. Şimdi kapılar açıldı.
Ben diyorum ki kapıları sonuna kadar açın. Güney Kıbrıs Rum kesiminden gelen birçok insan arabalarına şimdi benzin kuyruğunda yakıt alıyor. Bunda devletin %65'in üzerinde bir gelir şeyi vardı, karı vardı. Vergilerden dolayı. Siz sınırlama getirmeyin efendim. Eğer çift aşılıysa insanlar bir PCR'la geçebilsin. Hatta yurt dışından gelen turistler için de çift aşılılara engelleme yapmayın. Yani ister kırmızıda gelsin, ister yeşil ülkeden gelsin, ister turuncu ülkeden gelsin. Aşılı olan insanın bir zararı dokunmaz. Onları tamamen sınırsız bırakın. Şimdi buna rağmen biliyorsunuz siz önemli mallarda ithalatta düşme var. Alkollü içecek 38'den 18'e düştü. 38 milyondan 18 milyon dolara düştü.
Evet.
Turist olmadığı için. Bunun dışında konfeksiyon 48 milyon dolardı, 29 milyon dolara geriledi. Ama bunun dışında bakıyorum ben taşıt vasıtalarının ithalatında bir artış var. Küçük de olsa %7'lik bir artış var. Yani bir lüks tüketim araçlarında artış var. Bu paranın kaynağı nereden geliyor? Onu iyice araştırmaları lazım. Çünkü 118 milyon dolardı taşıt, 125.9, 126 milyon dolara yükseldi. Bu da lüks tüketim araçlarının ekonomiye girmesi ve ithal edilen lüks arabaların ülkeden döviz çıkışını sağlaması üzücüdür. Bu konuda da biraz tedbirler almakta fayda var. Artık KDV indirimi gibi indirimleri kapatması lazım devletin. Çünkü bu tür vergi indirimleri galericileri zengin ediyor. Çünkü araç satışı artıyor ama onun dışında aracı satan adam aldığı parayla başka getiriyor. Dolayısıyla döviz çıkışı devam ediyor. Siz bu imkanları yaratırsanız devlet de o zaman şeyini alacak. Kaybettiği vergisini alacak. Turizm sektöründe yaklaşık %78.7'lik bir daralma oldu 2020 yılında.
Evet.
Gecelemelerde %82'lik bir daralma oldu. Bu da haliyle turizm gelirlerinde olumsuz etki yarattı. 2019 yılında mesela 987 milyon dolar turizm gelirimiz vardı. Şimdi benim yaptığım hesaplamalara göre belki ufak tefek minimal farklar çıkabilir. 185 milyon dolar civarında bir gelir öngörülür. Yüksek öğrenim sektöründe 600 milyon dolarlık bir gelir vardı. 320 milyon dolara gerilediği öngörülür. Benim yaptığım hesaplamalar. Bunlar resmi rakamlar değildir ama göreceksiniz ki bunlara yakın bir meblağ çıkacaktır. Yani bizim 700 milyon dolarlık bir turizm gelir kaybımız var. 300 milyon dolarlık da yüksek öğrenim gelir kaybımız var. Yaklaşık 1 milyar dolarlık bir gelir kaybımız var ama bunun dışında 350 milyon tasarruf var ithalatta ve aynı zamanda görünmeyen bir de gelirler var. Mesela Güney Kıbrıs Rum kesiminden gelip de hafta sonlarını Girne'de, limanda 5 yıldızlı otellerimizde geçiren çok sayıda Rum var. Yani ben dün Acapulco oteldeydim, fulldu. Bunlar ekonomiye para bırakıyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız hesaplamaların üzerinde bir gelir gerçekleşecektir. Bunların dışında özellikle kara giriş kapılarındaki azalma gelirin düşmesine neden olmuştu. 4 milyon 500 bin insan geçmişti 2019'da. Bu 2020'de kapıların kapanmış olmasından dolayı 766 bine düşmüştü. Bu da gelirin düşmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize verdiği rakamlara göre 103 bin kayıtlı öğrencinin sadece 81 bin aktiftir. 20 bin öğrenci kayıtlıdır ama bir yerlerdedir, başka bir yerlerdedir. Bu da önemli bir anekdottur. Adada olmayan yabancı öğrenci sayısı 18.300'dü. Adada olmayan TC'li öğrenci 25 bindi.
Çok ciddi rakamlar bunlar.
24.500. Toplamına baktığınızda işte 42-43 bine yakın öğrenci burada yoktu. Bu da 300 milyon dolarlık bir gelir kaybı demek ülkede. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Size bulunuyor. Bu da en azından kayıplarınızı minimum seviyeye getiriyor. Kamu maliyesinde bütçe gelirleri 2020 yılı döneminde bir önceki seneye göre arttı, bir miktar arttı. Son çeyrekte 2019'da 285 milyondu, 536'ya çıktı. Bunun nedeni işte gelen kaynaklardır. Yurt dışından gelen kaynaklardır. Aşağı yukarı bütçe giderlerinde de bir artış var. Tabii ki devlet, kamu mecburdur karşılasın maaşları. Gelir gider dengesine baktığımızda bazı anomaliler vardır. Yıllık gerçekleşmelerde bütçe gelir gider farkı 285 milyon dolar, 285 milyon TL'ydi 2019 yılında açık. Bu 2020 yılında 536 milyon TL'ye yükseldi. %39'luk bir bütçe açığı ortaya çıktı.
Artış var. Evet.
2020 yılı Merkez Bankası verilerine göre konuşuyorum. Gelir gider dengesinde çeyrek rakamları değil, yıllık rakamları verdim. Dolayısıyla baktığımda aslında en büyük giderler personel giderleri ve cari transferlerdir. 7.6 milyar TL idi, 8.6 milyar TL'ye yükseldi bir yıl içerisinde. Yani %13.11'lik bir büyüme var. Baktığımda Türkiye yardımları %2.7 idi gayri safi milli hasılaya oranı. Bu kritik dönemde Türkiye kesenin ağzını açtı ve aslında hükümetlerin de değişmesi.
Olumlu bir pozitif etki yarattı.
Evet.
Bunu %8.4'e yükseltti 2020 yılında. Türkiye şimdi %5,5 civarlarındadır.
Vedat Bey,
Bu da önemli bir gelişmedir. Esas dikkat çekecek bir nokta da şeydir.
özetleyebilir miyiz lütfen? Rica ediyorum.
Evet, mevduatlarda bir büyüme var. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yabancı para mevduatlarında 19 milyon idi yabancı para mevduatı 27 milyona çıktı. Toplam mevduat 32 milyar 837 milyondan 41 milyar 787 milyon TL'ye yükseldi. Bu da önemli bir şeydir. Bankacılık sektörünün net faiz gelirleri ve net faiz dışı gelirleri de arttı. Bunun dışında tahsili gecikmiş alacakta bir miktar azalma var. O da ötelemeden dolayıdır. Yakın bir zamanda bu tahsili gecikmiş alacak oranında artış olabilir. Buraya dikkat edilmesi gerekir. Umarım KKTC Merkez Bankası yetkilileri tedbirlerini alırlar. Ben 2020 yılın sonuna kadar olan kısmı size özetledim. Almış olduğum bazı notlarım vardı. Bundan sonrası için yani Haziran sonuna kadar nasıl bir gelişme olacak? Bunu da çok merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim Vedat Bey. Kısmet olursa önümüzdeki hafta yoğunluğunuzu halledebilirseniz kapsamlı bir şekilde ekonomimizi sizinle görüşmek, konuşmak çok isteriz bir sonraki hafta için. Tekrar çok teşekkür ederim yayınımıza bağlanıp bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim Vedat Bey.
İyi günler.
Evet değerli seyirciler, Profesör Doktor Vedat Yorucu mevcut ekonomik durumla ilgili bir değerlendirme yaptı, kısa bir değerlendirme yaptı bize. İnşallah önümüzdeki süreçte de biraz önce belirttiğim gibi kendisini programımıza konuk alabiliriz. Yoğunluğu azalırsa ve çok daha kapsamlı olarak ülke ekonomisini değerlendiririz. Şimdi sizi 13 Haber Bülteni ile baş başa bırakacağız. Sevgili Ferda Ekinci ile baş başa bırakacağız. Yayın yönetmenim Örsan Balıkçıoğlu ve sevgili Berkem Redif'le hepinize mutlu bir gün diliyoruz.
Gökçe Örnekal'ın hazırlayıp sunduğu Hayata Dair programının bugünkü konuğu Profesör Doktor Mehmet Çakıcı. Bağımlılık gibi konuların konuşulacağı Hayata Dair Pazartesi 14.30'da Kanal T'de.
Bir, iki, üç, hop, dört. Oo, olamaz, topum kaçtı. Nerededir bu top? Vay Allah'ım, buralara bir yerlere kaçtıydı. Ah, köpecik, mavi topumu gördün. Ah, yaşasın, buldum.